Hello arkadaşlar. Evet Poyraz, ne haber?
İyiyim.
Arkadaşlar şu an tipime bak- daha yeni uyandım. Yataktan yeni kalktım. Ee, Poyraz
Ve bunu ne için yapıyoruz?
Poyraz beni zorla kaldırdı, evet.
Havuz videosu için.
Şimdi biz tatildeyiz arkadaşlar ve ya bu videoyu dışarıda mı başladık? Durun bir dışarıda başlama videosu çekelim. Dışarıda başlayalım, evin içine tekrar girelim. Evet, şimdi annem uyuyor. Dün gece biraz geç yattı.
O yüzden bu kadar sessiz konuşuyoruz.
Evet, aynı zamanda biz havuza girmek istiyoruz. Peki nasıl bir havuza? Onu gösterelim. Biz tatile geldik arkadaşlar. Söylemiştim zaten başta. Büyük, devasa bir villaya geldik. Şimdi bu villada havuza gireceğiz. Annemden gizli bir şekilde ve çok değişik şeyler yaşanacak. Önce bir ev turu yapalım. Mini ev turu. Daha sonra hemen havuza geçelim. Burası bizim odamız. Ceylin'le ben kalıyoruz. Merhaba Ceylin. Şurası koridor. Koridordan geçiyoruz ve işte uyuyan annem.
Buradan bizim odamız ve
Uyuyan güzel ve Poyraz'ın yatağı.
ve burası bizim balkonumuz.
Daha sonra buralardan geçiyoruz. Ve burası annemin Poyraz'ın balkonu.
Ve havuzumuz.
Evet, bu da bizim havuzumuz. Şimdi aşağı ineceğiz.
Bu da villamızın havuzu.
Ve bu havuza gireceğiz. Bakın deniz de karşıda. Antalya'dayız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu bizim havuzumuz, bu başkasının havuzu. Yanında bir sürü havuz var, onlar başkasının ama bu bizim. Şimdi aşağı iniyoruz ve havuza giriyoruz. Ama ondan önce arabaya gideceğiz ve şapka alacağız. İşte buradan iniyoruz ve alt kat. Selam çocuklar. Alt katta da aslında şurada bir gizemli geçit daha var.
Oda, yatak odası.
Bakın. Oh. Bu gizemli geçitten geçerseniz buradan bir oda daha çıkıyor. Ve buradan da dışarı çıkılabiliyor. Normalde bu ev işte böyle altı kişilikmiş. Ama biz bu geçidi hiç kullanmıyoruz.
Çok sıkışanlar alt kattaysa buraya girebiliyor.
Bakın. Hı. Buranın lavabosu.
Buranın iki tane tuvaleti var.
Buranın da.
Bir tanesi de burada.
Evet, burada da bir tuvalet var. Evet, bırak. Çok zor açılıyor. Burada çamaşır makinesi.
Evet. Heh.
İşte burada ayakkabılarımız.
Burada bizim ayakkabılarımız.
Burada mutfak var.
Buzdolabımızı açalım.
Açmayalım, hiç gerek yok. İşte evden getirdiğimiz şeyler var burada. Şurayı aç Poyraz.
Heh. Orada bir şey yok, sadece var.
Merdiven altında. Ödümü patlattın Ceylin.
<laughs>
Cidden seni burada olduğunu bilmiyordum. Ütü ve ütü masası.
Ve burada klima açma şeyi var.
Kumandası.
Burada da bir tane var.
Televizyon ve dışarısı.
Televizyonumuz.
Şimdi dışarıya çıkmıyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz ve arabadan şapkalarımızı alıp öyle geliyoruz. Hadi çıkın dışarı.
Burası da böyle.
Burası işte alt katların girişi.
Buradan
Buradan yukarı çıkıyoruz.
Antalya'nın yolu.
Buradan da bizim ikinci kata girişi var.
Antalya'nın sıcağı.
Evet, çok sıcak. Ve işte arabamız.
Taşlı yollar.
Poyraz, sana veriyorum bu görevi, bul hemen. Şapkalarımız nerede? Hı. Şapkaları aldık. Al. Görev tamamlanmıştır.
Beyazı ben takarım.
Bakın burada böyle villalar var arkadaşlar.
Beyazı ben takarım.
Her yer villa. Her yer havuzlu villa. Ve bu şekilde her yer kiralanıyor.
Mavini al.
Aynı yoldan geri dönüyoruz.
Bu evin başka inme şansı yok aşağıya doğru. Evet, kapımız açıktı zaten.
Evimize tekrar giriyoruz. Şimdi gidiyoruz ve yavaşça giriyoruz. Ve işte ilk defa biz de sabah çıkıyoruz arkadaşlar. Çünkü dün gece geldik buraya. Ve dışarısı. Burası işte o dediğim gizemli geçitin olduğu yer.
Burası başka birinin ve onun da terası havuzdaymış arkadaşlar. Şu ikisi de bizimki. Ve evet Poyraz. Sen yavaş yavaş girerken biz de şuradan şöyle inceleyelim. Güneşlenmek için iki tane şezlong koymuşlar. Şurada havuzun aktığı yer var. Poyraz burada. Bakın şu şekilde. Hava, güneş. Şurada minik bir bahçemiz var. Ve işte Poyraz. Ve ilk Poyraz ıslandı. Şimdi ona simit takıyoruz, kolluk takıyoruz ve başlıyoruz. Evet, az önce Poyraz e, kolluklarla girdi ve boğuldu.
Bol.
<laughs> O yüzden bir de simit takviyesi <laughs> yaptık.
<laughs>
Poyraz'cığım havuza girince ayaklarını çırpmak zorundasın, biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Çırpmazsan işte böyle boğulursun. Evet, şuna böyle sürelim ve her, ve her yere dağıtalım.
Çok sürdü. Çok sürdü. Evet arkadaşlar. Boğulmamam için benim için dua okuyun. Lütfen.
Boğulmamam şimdi.
Evet.
Evet Poyraz şöyle dümdüz git bakayım. Evet Poyraz başarıyla girdi. Ceylin can çekişiyor. Girersin girersin hadi. Evet. Ceylin kırmızı başlıklı kızla giriş yaptı. Mavi başlıklı olan kırmızı başlıklı kızla mavi başlıklı olan.
Bana bakın.
Şimdi arkadaşlar ben buradayken ve siz oradayken bir şey yapalım. Poyraz aldı başına gidiyor.
Abi bir dakika, benim yeni, ben daha giremedim.
Evet gir gir.
Parmak ucumdayım ben daha.
Bir kendi bir batırsam boynuna kadar. Poyraz orada takılırken biz Ceylin'le sohbet edelim. Evet Ceylin. Ceylin ayağı yere değiyor mu?
Gel.
Nerede değiyor?
Parmak ucu şu an.
Bayağı iyi.
Yüzüyorum zannediyorsun.
Evet.
Güzel.
Arkadaşlar üst katımızda da bir tane matematik öğretmeni var. Şu an balkonuna çıkmış ve öğrencilerine matematik soruları çözüyor telefonda. Maalesef. Onun sesi de var bir yandan. Evet. İyi Poyraz. Buyur Poyraz gel. Yüzme yarışı yapacağız. Sonuç olarak seni geçtim mi geçtim. Yürüyerek bile geçiyorum seni. Farkında mısın Poyraz? Yürüdüm yine geçtim. Evet sonunda ben de girdim arkadaşlar. Çok soğuk bu arada. Ama alışıyorsun.
Arkadaşlarım da arkadaşlar da keşke havuzda olsa.
Evet. Şu an tatilde olanınız var mı? Ya da havuzda olanınız var mı? Değil mi? Havuzdan çıkıp da falan bizi izleyeniniz ya denizden çıkıp bizi izleyeniniz var mı? Yorumlarda bekliyorum. Evet, ters yüzme yarışması yapıyoruz. Hazır mısın Poyraz? Arkadaşlar video fikirlerinizi bekliyorum.
Ben hazırım arkadaşlar. Nerede?
Evet, şuradan görebilirsen şöyle manzarayı göstereyim. Arkası arka, arkası full dağ. Bir sürü.
Villalar kiralık. Bizimkisi dediğim gibi villa değil. Bakın iki kat, üç iki kat başka bir kat. Altı iki kat bir. Bizim havuzumuz bu. Onların havuzu teraslarındaymış. Yani şu terasta havuz varmış yani. Öyleymiş. Ay yoruldum ya. Hamlık işte arkadaşlar. Hiç spor yapmıyorum ya. Şuradan şuraya bir yüzdüm. Mahvoldum. Evet şuraya göster. Beni konuşabilirsiniz. O zaman artık biraz zaman arkadaşlar. Son bir kez bir yarış daha yapıyorum. Dırın dırın. Ayağı yakaladım. Seni de yakaladım. Batmaya hazır mısın?
Hayır.
Hazır mısın?
Hayır.
Hazır mısın?
Hayır.
Simidim var zaten, nasıl bastırabilirim seni?
Hayır.
Artık biraz zamanı.
Evet.
Arkadaşlar sizi seviyorum. Öpüyorum. Hoşçakalın.